Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Hunger Games oynamıyoruz. Evet, bugün harita inceleyeceğiz. Uzun zamandır video gelmedi. Bunun sebebi biraz okulla ilgilendim. Ondan sonra başka yani böyle. 8 abone olmuşuz. Herkese teşekkürler. Büyümemizde yardımcı oluyorsunuz. Bütün abone olan herkese teşekkürler. Ve devam böyle. Büyümeye devam. Kanalı büyütmeye devam. Evet. Şimdi haritamız böyle. Buldum. İndirdim. Böyle bir köprümüz var. Burada bir su akan yerimiz var. Yani böyle. Burada evler var. Örneğin şurada bir ev var. Bunu da ben daha yeni görüyorum. Haritayı biraz gezdim. Burada taş var. Burada birkaç item var. Burada güzel olmuş. Burada ne var? Bakalım. Burada sandıklarımız var. Bu sandıklarda da eşyalar var. Gidelim ilk olarak bu itemlar varken biraz çubuk yapalım. Ve taş. Tamam. Gidelim. Crafting table. Tamam, burada. Crafting table'ımızdan yanlış hesap. 3 tane çubuğa ihtiyacım varmış. Evet, bir kılıç bir de kazma yapalım. Tamam. Ya yaptık. Güzel bir ev. Yani dekorasyonu iyi, mantıklı. Yataklarımız var. İyi. Aslında var ya, burada güzel survival yaşanır. Bu haritada survival istiyorsanız hani yazabilirsiniz. Tabi olmaz. Şaka yaptım çünkü bu haritada her şey hazır. Biz kendimiz yaparız. Tabi bu evde bir günlük yaşamayı da gösterebilirim. Bir günlük nasıl yaşanır. Böyle keyifli. Arkadaşlar yakında yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Tabi siz de isterseniz Minecraft Hunger Games'te nasıl kazanılır? Tabi bu anca bir iki bölüm olur. Bir iki bölüm olur. Bu konular hakkında biraz bilgi veririm. Ona göre gösteririm. Buralarda ne var? Buraya niye bunu koymuşlar? Kıralım.
Burada ne var? Yatak var. Burada bir ev. Buraya da bakalım. Burada gene tabii ki olmazsa olmaz crafting table. Böyle küçük bir oda yapılmış. Çok mantıklı. Burada bir yatak. Uyuyalım. Ve bakalım haritada daha neler var. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun, like atın. Yani böylelikle bol bol videomuz gelir. Videolarımız çoğalır. Evet, burada fırınlar var. Fırında bir şey var mı? Fırın açılmıyor ki. Kıralım, tekrar koyalım, açılır. İşte bu yüzden kazma yaptım. Ama içinde eşya yokmuş. Bunu anladım. Burada da sandıklarımız var. Evet, yemek var. Şuradan biraz yemek alalım. Hatta al hepsini ya. Bir dakika, şöyle oynayalım. Tamam. Böyle daha iyi oluyor. Bilgisayardaki gibi oluyor. Güzel oluyor. Ve burada boyalar var. Burada camlar var. Çok fazla kum var. Hadi camlar burada gereksiz yere yer kaplamasın. Camları koyalım ve kıralım. Evet. Camları koyduk ve kırdık. İyi oldu. Ne haber tavuk? Ve gidelim. Burada bir havuzumuz var herhalde. Bu havuz. Buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. Neyse. Bakalım burada ne var? Bura böyle bir şemsiye. Bura bir tane vardı burada. Nereye gitti o? Aha, burada. İnek. Tavuk ve ineği öldürelim. Buradan hayvanlar su içiyor herhalde. Hayvan çok azdı, ben de öldürdüm. Şurada bir şey var. Oraya da bakalım. Belki gerekli bir şeydir. Gizli bir şeydir. İçine bakalım. Belki içinde bir şey vardır. Oo. İçinde bir şey var gibi gözüküyor. Bura kum. Bir dakika. Hemen şuradan bir odun kazalım. Kendimize bir taş kürek yapalım. Taş küreği nasıl yapacağım? Sandıkta bir tane cobblestone vardı. Onunla yapacağım. Şuradan iki tane odun kırsak yeter.
Ve gidelim. Yani böyle. Güzel bir harita bana göre. Siz de düşüncelerinizi aşağıda belirtebilirsiniz. Ben de hani fikrimi söyleyeceğim videonun sonunda. 10 üzerinden puan vereceğim. Siz de yorumlarda verebilirsiniz. Evet, crafting table'ımız burada. Taşımızı alalım. Bu sandıkta ne var? Baktım mı? Bakmadım. Yaprak varmış. Şimdi burada mıydı? Burada değil, şuradaydı. Heh, tamam. Gereksiz eşyalarımızı bırakalım. Evet, tamam. Şunu bırakalım. Bunu bırakalım. Tamam. Yeterince eşya alsak yeter. Şimdi küreğimizi yaptık. Tamam. Aa, kapıdan geçemedim. Evet, gidelim bakalım. Yani gerçekten güzel olmuş. Her yer var böyle küçük evler, eşyalar falan. Güzel de ben şurayı çok merak ettim. Gidip bakacağım. Adam orayı boşuna yapmamıştır diye düşünüyorum da süs de olabilir. Bakalım ne varmış. Kazmadan öğrenemeyiz. Hayır, dışı niye toprak, içi niye kum, onu anlamadım. Ondan merak ettim zaten. Burada sanırım bir şey yok. Yok, burada bir şey yokmuş, evet. Burada bir şey yokmuş. O zaman gidelim. Bakalım. Şuraları kıralım. Evet, gerçekten burada bir şey yokmuş. İyi, tamam. Neyse, bu süs de güzel olmuş. Başka bir şey var mı? Tam bilmiyorum. Ben o evleri falan gördüm. Pek bir şey görmedim. Sizle araştıralım diye. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Buranın herhalde başka bir yeri kalmadı. Buradan köprü var. Tabii biz o köprüyü kullanmadan geldik. Buralar böyle. Burada evimiz var. Burada çiçeklerimiz var falan filan. Burada ev var. Buradan bir yere gidiliyor. Buradan buraya gidiliyor. Bakalım. Aa, burada da yatak varmış. Ben bunu daha yeni gördüm.
Ve başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone sayısına göre videolar daha çok olur. Like'lara göre. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben bu haritaya 10 üzerinden 9 veriyorum. Biraz daha böyle adventure gibi şeyler olabilirdi. Böyle olsaydı çok güzel olurdu. Örneğin hediye olarak bu köy gibi yeri vermesi. Böyle iyi, böyle güzel yeri, evleri falan vermesi olabilirdi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.